Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizin çoğu yerinde maalesef koronavirüslü mutasyonlu virüs artış göstermeye devam etse de ama bazı yerler var ki, bazı illerimiz var ki gerçekten de çok riskli durumda olduğu ifade edilmiş durumda. Diğer illere göre artışların daha fazla olduğu, buralara gerekli ek ilave yasak tedbirlerin gelebileceği ifade edilmekte. Yapılan açıklamalarda hafta içi yasak saatlerinde, hafta sonu yasak saatlerinde, kafe ve restoranların açılış ve kapanış saatlerinde veya tam kapanması gibi durumların olabileceği ifade ediliyor. yirmi beş tane ilimiz için yapılan açıklamalarda bu illerimiz ise İstanbul, Bursa, Bilecik, Kilis, Kocaeli, Yalova, Sakarya, Düzce, Balıkesir, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Zonguldak, Karabük, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Tokat ve Gümüşhane. Bu illerimizde maalesef son zamanki periyottaki artışların önlenebilir düzeyde olmadığından dolayı artık yasak ve tedbirlerin, karantinaların diğer illerdeki köylere, ilçelere gelen, evlere gelen on on dört günlük karantina işlemlerinin mecbur kalındığından dolayı önümüzdeki günlerde yapılması planlanan kabine toplantısı öncesinde yasak ve tedbir kararlarının alınabileceği hem kafe ve restoranlar için, hafta içi saatler için, özellikle hafta içinde toplu taşımalarda değişik yasak kararlarının gelebileceği de ifade ediliyor. Bilim Kurulu üyeleri tarafından, özellikle Tevfik Özlü tarafından yapılan açıklamalara göre Afşin Emre Kayıpmaz tarafından yapılan en sonki açıklamada bir sonraki kabine toplantısında tam kapanmalar gündeme gelebilir. Çünkü koronavirüsle mücadele kapsamında vaka sayıları ciddi derecede artmış durumda. Bunu engellemek amacıyla şu an için aşının tam kapasite yeterli olmadığı da bilindiğinden dolayı en önemli etkenin tam kapanma, koronavirüsün yayılmasını engellemek için en önemli silahın tam kapanma olabileceği ifade edilmişti. Yaptığı en sonki açıklamada Afşin Emre Kayıpmaz tarafından, Bilim Kurulu üyesi tarafından yapılan açıklamalarda konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce bu illere tam kapanmalar gelirse, hafta içi hafta sonu yasaklarında değişiklikler olursa, kafe ve restoranlar kapanırsa mutasyonlu virüsün yayılmasını engelleyebilir miyiz? Özellikle vatandaşların bahsettiği bir konu var. Yurt dışından gelenlere neden yasak uygulanmıyor? Neden yurt dışından gelenlere, diğer ülkelere seyahat yasağı uygulanmıyor diyor. Seyahat yasağı uygulansa da ülkede koronayla iyi yerlere gelebilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.